Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte paranormal olaylar, yani Genze'nin yaptığı gibi bir tane video çekeceğiz. Sizden gelen bazı yorumlar olmuş benim önceki videoma. Onları okuyacağım. Hazırsanız başlayalım. Bakıyorum şu an videomun yorumlarına. Neredeydi o yorum? Emin misin? Tam bunu okuyayım en iyisi de buna emin değilim ben. Ha. Ben dört yaşındaydım. Kırıkkale Lüleburgaz Davutlu Köyü. Annem baba, babam Davutlu Köyü'ne gitmiştik. Annem ve babam ve saat ge- gece üçte suları kuzenim Ahmet ile birlikte parka gittik. Su almaya su almaya mı gittiniz siz, anlayamadım. Yanlış yazmışsın herhalde. Ve saat gece üçte suları kuzenim su, suları yazıyor burada. Suları yazmış. Herhalde e, kuzenim gibi bir şey demeye çalıştı. Ama saat gece üçte siz niye dışarıya çıkıyorsunuz? üç suları diyor. Ha, üç sularında parka gitmişler. Ya bence bu yalan diye düşünüyorum ama parka üçte gidilmez. Ya hem siz üçte nasıl uyandınız? Parka gittiniz. Yani ben okumaya devam edeyim. Ahmet ile birlikte parka gittik. Ardından eve dönerken yolda elektrik direği yere düştü. Ve Ahmet ile oradan kaçtık. Ama yanlışlıkla okula girdik ve yolda yürürken yağmur yağ yağmıyordu ama yakınlarımıza yıldırım düştü. Düştü bize bize anlamadık ve eve yürürken yağmur yağdı. Biz yıkamış bir kulübeye sığındık ama içeriden kaçın diye sesler geliyordu. Biz de oradan oradan kaçtık, eve gittik. Ardından ise kapısı dur ardından ise gittik, ardından ise kapısı kapıyı kilitledik ve bizi eve Aa yok, yanlış okumuşum. E, eve hemen eve girmişler fakat kapı kilitliymiş. E, sonra sonra da e, neydi onun adı? Dur, unuttum ben de. Kapıyı tık tıklamışlar. Ya pardon, Din Don denir ya, adını unuttum. Neydi onun adını da unutmam ya. Benim hafızam çok fena. Unuttum hemen. Sonra Din Don diye zil, ha zil, evet zili çağırmışlar. Sonra sonra da içeriye giremeyince, hiç kimse cevap vermeyince camı kırdı. Camı kırdık ama eve girerken girerken ayağımıza cam, cam battı. Ayağımız cama battı ve ayağımız kesildi ve üç gün sonra hastaneye gittik. Ayağımızı alçıya aldılar. Mete babam Mete de bize çok, ben anlayamadım. Bunlar bence yalandır. Yalan ben diye düşünüyorum.
Evet, bazıları da bu olayın gerçek olması mümkün değil, at, atma kafadan yazmışlar. Her neyse. Ama gerçekten yani bu olayın gerçek olması yüzde yani kaç ihtimaldir ki? Bence sen korkunç bir şey bulmak için, bizi korkutmak için böyle bir şey yapıyorsun değil mi? Ben yemem böyle numaraları. Şimdi o zaman şimdi Batu okusun diyorum. Bir tane daha okuyacağım, sonra Batu okuyacak. Çok az yazmışlar. Ah, geldi. Ah geldi. Lütfen videoya koyun. İkidir yazıyorum. Yazıyorum yazmış. Biz bayram için köye gitmiştik. Kuzenimle ben evdeydik. Diğer herkes dışarıya dışarıdaydı. Bir anda dışarıdan isim, ismimizin seslendiğini duyduk. Ve anne, annemle, annemlerle sorduğumuzda onlar hiç seslenmediklerini, dışarıda oturduklarını söyledi. Biz geri eve gittik. Ve akşam oldu. Biz kurt kurt kurtu kurtulduğumuzu kurt urumasını, anam yanlış okumuşum ama hiç yazamamış ki, turtturduğumuzu bir şeyler yazmışlar. Çocuk musunuz oğlum siz? Beni izleyenler bebeler mi? Çocuklar mı? Anlayamadım. Bu arada isminizi aramayın. Bizi kurt ulumasını duyduk. Ve yine birinin bize seslendiğini duyduk. Sabah olduğunda annemler akrabalarını görmeye gittiler. Biz kuzenimle evde tek kalmıştık. Evi iki katlıydı. Biz üst kattaydık. Kattaydık. Ve camdan bir siyah, siyah bir şey, arkamdan bir şey mi geçti az önce? Siz de gördünüz mü? Siyah bir şey geçtiğini gördük. Ve çok korktuk. Aynı onunki gibi bir şey geçti sanki. Ben bir arkaya bakıp geliyorum. Batu sen misin bak? Batu bak, benim yatağın altında da mı bir şey var? Batu bak sen sen Batu seni bak burada burada bir şey yok sanki. Ben bir de şuraya bakayım. Burada yorgan morgan vardı. Şöyle bir kafa çıkıyor gibi hissettim. Siz videoda gördüyseniz hemen yazın. Ben burada okurken arkadan bir şey çıktı gibi hissettim kameraya bakınca. Çıktı mı acaba? Umarım çıkmamıştır. Herhalde çıkmadı. Hayır, devam edelim. Ve oradan ya benim bence gözüm yanlış görüyor.
Dışarıya baktım ve camdan bir şey geçtiğini gördük ve çok korktuk. Camdan dışarıya baktığımızda renk, renkli, renkli bir adam vardı. Bize bakıyordu. Biz hemen kapıyı kilitledik. Bizim köş, köye gitmek, girmek için de kapının kilidini açmak gerekiyor. Ve o sırada annemler geldi. Dolu yağmaya başladı ve şimşek çaktı. Adam size korkunç bir şey şekilde bir, bir korkunç bir şekilde güldü bir ve bir anda kayboldu. Lütfen videoya al, alın. Batu okusun. Ya. Aynı Mete Kayıklı'nın aynısı oldu. Batu okusun diyor. Üf, herkes Batu'yu seviyor. Başka da beni sevmiyorlar ki. Her neyse artık Batu'ya vereyim en iyisi. Evet arkadaşlar, sıra bende, okuyorum. Ailem dur. Bir Games abi ne olur İtfaiyeci Kankaların yeni bölümüne koy, açıklamada gördüm. Ailem bir gün anne ve anne anne ve anneanneme kalmaya gitmiştik. Gitmiştik. Yok gitmiştik değil, gitmişti diyormuş. Gitmişti, ben gitmek istememiştim ve evde kalmıştım. E, evde oyun oynarken bir anda kapı çaldı. Bir, bir anda ailem şu an gelmeyeceğim geleceğini düşündüm. Ve ışığı açarak kapıyı açmayı düşünüyordum. Fakat elektrik kesilmişti. Telefonumun flaşıyla kapıyı açmaya gideceğim sırada kapı daha sert çalmaya başladığında başladığını duydum. Çok korkmuştum ve kapıyı kilitleyip hemen içeri geçtim ve dayımı aradım. Dua ederken uyuyakalmıştım. Ha yani dayım gelecekken e, dayım geleceğini söyledi. Dua ederken uyuyakalmıştım ve sabaha uyanır uyanmaz annemi aradım. Kapıyı onların vurmadığını ve sakin kalmamı gereği söylemişti. Ertesi gün kameralara baktığımızda zaman kapıda kimse olmadığını ve kendi kendine vurulduğunu öğrenmiştik. Bu, bu olayı hiç unutamamıştım. Nasıl kendi kendine vuruyor yani? Hayalet mi gelip vurmuş yani? Ben anlayamadım ki bunu. Acaba hmm, şöyle başka bir yerden ses gelmiş olmasın? Mesela bakın. Burası demir yani sizin kapınızda demir gibi bir yer, bir şeyse yani ya da e, içiniz içinde değildir inşallah. Evinizin içinde değildir inşallah o adam ama yani niye kötülük yapıyorsunuz ki? Niye insanları korkutuyorsunuz? Gerçi ben de bir gün Abdullah'ı korkutmuştum.
Tabii ben de hakkını vereyim. Yani Abdullah'ı korkutmuştum. Bakayım daha var mı? Heh, buldum bir tane daha. Şimdi bir gün ben kuzenime gittim. Anne tarafı annem ve yengem de teyzeme gitti. Bir gitti. Teyz, teyzeme gitti. Biz de korku filmi izliyorduk. Ya niye for, korku filmi izliyorsunuz? Şöyle güzel güzel Pepe varken, başka ne bileyim e, e, Pepe varken Pepe izleyebilirsiniz başka. Yani itfaiyeci kankalar varken, Pepe varken, itfaiyeci kankalar varken, e, Scooby-Doo var. Aslında Scooby-Doo da bir tane korku filmi diye biliyorum. Harika kanatlar varken yani başka şeyler izleyin yani. Bunları niye izliyorsunuz? <laughs> Korku filmi izliyorduk. Bir anda açtık, aç, açıktık ve noodle yapmaya gittik. Ya noodle niye yiyorsunuz? Noodle aslında noodle yenir, ben çok severim. Ama hiç, hiç güzel değil. Hiç sağlıklı değil. Bazıları içinden böcek çıkıyor diyor. O yüzden ben hiç sevmem noodle'ı. Yerim ama sevmem. Yerim sevmem. No, no, noodle yapmaya gittik. No, nasıl noodle yapmaya gittiniz? Siz noodle yapmayı biliyor musunuz? Yoksa markete mi gittiniz? Yoksa evinizde noodle mu vardı? Onu mu pişirdiniz? Ben hiçbir şey anlayamadım. Noodle yapmaya gittik. Noodle yaparken bence noodle pişiriyorlar onlar. Oraya geldi yani. Noodle yaparken ben ben biri beni izliyor gibi gördüm. Kuzenim inanmadı. Sonra tam ya atma kameraya. Sonra tam koridordayız. Arkamda bir el hissettim. Çığlık attım ve arkamda bir bir süriyet gördük. Çığlık ata ata içeri kendi içeri kendimizi kilitledik. Evde tek san, sanıyorduk ama annem ve yengem geldi. Orada bir şok daha gitmediler. Bir şok daha gitmediler. Evet, onlar da görmüşler. Sonra annemle teyzem de o vahşi o vahşi yaratığı gördüklerini söylediler. S- sanıp gitmeyen dedik ama gittiklerinden sonra biz de en azından bahçeye inelim dedim. Evet, sonra onlar onlar gelmişler, siz merak etmeyin. Anlamadım, ben bunu okumasam mı, devam edeyim. Emindik ve annem teyzem aşağı geldiler. Annem biz gidiyoruz dedi. Kor- korkudan altımıza ettik. Annem aradım. Anne yengem de yengemde misin dedim. Bana artık eve iki gel, iki saattir yengemdesin. Ne yengeymiş arkadaş. Biz yengemde, yengemde mi yaşıyoruz dedi. Dedim. Teyzem gir bu olaydan sonra taşındı. Çünkü o evde eskiden büyü ile çok uğraşan biri yaşayıp ölmüş. Ya. Ya yalan bence ya. Ya büyüyle uğraşan adam mı var ya? Ya niye sen büyüyle uğraşıyorsun? Pokus pokus. Kanarım bin abone. Bence, bence bu yalan kafadan atmış diye düşünüyorum. Son yorum, son yorumu okuyacağım. Sonra Abdullah bir yorum okuyacak ve videoyu kapatacağız arkadaşlar. Heh. Yaşadığım en korkunç olay, ne olur videoya al. Bir gün evde tektim ve arkadaş, arkadaşımı bize çağırdım. Sadece ikimiz vardık ve biz salona geçtik. Salonda otururken bir anda camlar açılıp kapanmaya başladı. Bence bu da yalan. Biz tabii çok korktuk. Daha sonra evde kimse olma, olmasına rağmen koridordan yürüme sesleri gelmeye başladı. Bize, biz korkup odaya gittik ve odamda bir, bir kere bir bebek vardı. O bebek kendi kendine konuşmaya başladı. Ben o bebeği alıp yere fırlattım. Bebek sustu. Sonra arkadaşımın yanına gittim. Salona, salona geçtik. Salonda yine camlar açılıp kapanmaya başladı. Biz de korkup korkup oyun oynamaya başladık. Bu sefer çıktı. Bu sefer oradan bir şey çıktı. Abdullah haklı. Korkup oyun oynamaya başladık. Daha sonra koridordan kahkaha sesleri. Oradan da bir şey çıktı sanki. Ben bu videoyu attıktan sonra bakacağım. Hiçbir şey çıkmış mı diye. Kahkaha sesleri geldi. Bayağı korktuk. Daha sonra ailem eve geldi. Ben de arkadaşımla beraber dışarı çıktım. Daha sonra eve geldiğimde tüm sesler kesilmişti ama biz yine de bu orayı asla unutmadık. Okuduğun için teşekkür ederim ekip. Hepinizi çok seviyorum. Oğlum ben gerildim, bayağı gerildim ben. Artık videoyu kapatmak istiyor canım ama.
Abdullah üzgünüm, videoyu kapatacağım. Hayır, kapatacağım. Hepinize çok iyi bak. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kapatma bari, sen oku. Tamam, son bir tane daha okuyayım ha. Sen okuyorum bak. Ama Abdullah okudu sayılır. Tamam saysınlar. Tamam okuyorum. Bakıyorum hiç yazmamışlar ki, az kalmış. Hah, buldum bir tane. Lütfen okuyun yazmış. Biz bir gün anneanneme gitmiştik ve anneannemin karşında bir tane te- terk edilmiş ev vardı. Ve biz anneanneme giderken hep siyah saçlı ağlayan bir kadın görmüştüm. Ama annemlerle söyleyemiyordum. Çünkü bana inanmıyorlardı. Kadının yüzünde hafif bir gülümseme vardı. Kadın ağlarken ne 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 gözünden yaş geliyordu ne de kadından kadından ağlama sesi geliyordu. Ağlıyordu. Sonra bir gün anneannem o da o kadını görmüş. Bence numara yapıyor o kadın. O kadın sizi korkutmaya çalışıyor. Görmüş ve artık anneannem o evden taşınıp bizim ev, evin karşısında yerleşmişti. Artık her gün onlara gidiyoruz. Ve anneannem her gece sürekli karabasan geliyor ve rüyalarını hep o kadını görüyor. Heh. Bitti. Bir tane daha var. Onu da artık Abdullah okusun. Evet arkadaşlar, ben okuyorum. Oradan değişik bir ses geliyor. Dördüncü bölüme beni koyun. Uh, oğlum çok gerildim ben biraz. Bahçemizde salıncak vardı. Ailecek bahçede oturup sohbet ederdik. Sarıncağı niye söylüyorsun? Yani sohbet sarıncağı mı? Bir sürü sarıncak mı var? Anlayamadım ben. Hangisi devam edeyim, çok konuşmayayım. Sarıncak vardı. Ailecek bahçede oturup sohbet ederek, ederek meyve yiyorduk. Ben ben sarıncakta sallanırken uykuya daldım. Nasıl uykuya daldın yani sarıncakta? Uykuya daldım. Uyandığımda yatağımdan yatağımdaydım. Babamın beni getirdiğini düşündüm ve anneanneme babam beni nasıl taşıdı ya odama kadar getirmiş, ben çok kiloyum dedim. Annem ise bana de, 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 dedi ki baban su içmeye gitme, su içmeye su içme. Bence hiç kimse taşımamış bunu, kendiliğinden gitmiş ya da başka bir taşımış. Su içmeye ben de meyve tabağını mutfağa koymaya gittim dedi dedi.
Kuş mu ne o ya? Tabağını mutfağa koymaya gittim dediğimde sen yoktun. Odama geldik ve uyuduğunu gördük. Uyuduğunu gördük ve yorgun olduğunu için kendini kendini geldiğini sanıp biz de uyumaya gittik. Ben de belir, belirtmemek için biliyorum yasaka yaptım. Yasaka yaptım dedim. Annemle annemle güldü ama korkudan altıma etmiştim. Ama bana inanmıyordu. Siyah bir suriyet bana sesi ta- taşıdığında incit. Fakat uyuduğumda siyah bir suriyet bana seni taşıdığımda incitmedim değil mi dedi ve sonra uyudum, uyandım, saat beş geliyordu. Annemlerin odasına gidip yanlarına uyudum. Annemler bana neden yanı, yanımızda geldin diye sordu da adam çok sıcaktı. Siz ne de ne dedi klima dedi klima var diye yan, yan, yanınıza geldim dedim. Onlar da bana travma olarak kaldı. Hala korkuyorum ama hiçbiri bana inanmıyor. Evet arkadaşlar, kapanış yapıyorum. Çok güzel bir tane serimiz oldu. Bunu da umarım beşinci bölüme kadar götürürüz. G Z gibi. Haydi o zaman ben kapatayım videoyu. Şöyle koydum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İtfaiyeci Kankalar üçüncü bölümde Dubai'ye gidecek. Bu arada annemle Dubai'ye bilet aldık. Dubai'de dünyanın en büyük, neydi onun adı? <laughs> Onu da unuttum. Benim kafa kalmadı ki bende. Her şeyi unutuyorum. Ee, neydi ya? Aqua Park'a, Aqua Park'a gideceğiz. En büyük, dünyanın en büyük Aqua Park'ına gideceğiz ve dünyanın en büyük apartmanın en tepesine çıkacağım ve oradan paraşütle atlayacağım. Hadi o zaman kamerada son kez attığına göre kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın, itfaiyeci kankalarla kalın. Bay bay.